Arkadaşlarımızın layık görmesi Hı. O kadar mutlu ediyor ki çok samimi söylüyorum En büyük ödüllerden daha büyük ödül Aslında ee, Canım beni çekti evet ilk defa ödül almış oldu evet. ee, Vallahi güzel bir şarkı ben de seviyorum Törenlerde Siz... çıkarken çalınca hemen Söyleme ihtiyacı geliyor Siz sonra. de söylediniz artık kültürler arasına giriyor evet. Şarkı evet, Bunun evet, için evet. neler söyleyeceksiniz <laughs> Valla e, ne diyeyim bilmiyorum ki ikinci albüm Makkorum en çok dinlenen şarkısı. Öyle de olmaya devam edecek gibi bir hali var. Hı -hı. Mutluluk bizim için. Böyle insanların sevdiği şarkılar konserlerde de çok Hı -hı. yüksek oluyor enerjisi. O yüzden keyifli tabi. O zaman hemen o sesi de sormak istiyorum artık. E, sayılı günler kaldı. Evet. Neler söyleyeceksiniz? E, jüri üyeleri işi Hı -hı. mi? O ses çok başka bir boyutta geliyor artık. Ya inanılmaz. Hala ben şoku atlatabilmiş <laughs> değilim açıkçası. Ee, çok eğlenceliymiş, çok keyifliymiş. Ben <laughs> tabii şimdi hani hiç e, en acemileri hiç bilmeyen olduğum için e, bir süre böyle Ay Allah'ım nasıl olacak falan diye bayağı panikledim. <laughs> Ama yani Hadise'de, Beyazıt'ta, Gökhan'la o kadar tatlı, o kadar yardımcılar ki <laughs> e, onları da böyle yüz kere falan teşekkür ettim. Sürekli bir e, destek e, halindeyiz <laughs> birbirimize. Ortam da eğlenceli, koltuk çok iyi. <laughs> Tatlı kapışmalar da oluyor aslında o oluyor. koltukta. Oluyor, oluyor. Hı -hı. Ben daha tabii tam. <laughs> e, tam... Şöyle 5. 6. bölümde e, akacağım gibi hissediyorum. Isındığınız zaman e, artık jürilerde korksun mu diyorsunuz efendim? Vallahi e, tabii neden olmasın? <laughs> ben ilk bölümde şey yapmışım, ben de yarışıyorum ya aslında. E, orada o benim e, tabaklığıma gelmedi sonra ama ay doğru dedim ya bir saniye. ya yani yıllarca bu kadar keyifle izlediğim bir yarışma programında. da Hayatın sürpriz işte jüri koltuğuna geçmiş oldum. Yani ben hemen teklifi de sormak istiyorum. Teklif geldiği zaman neler hissettiniz, neler düşündünüz? Ay çok şaşırdım ve <laughs> e, yani dedim ben ne alaka diye düşündüm. <laughs> Sonra ama yani elime boyuna düşününce ya neden olmasın ya çok da eğlenceli bir şeye benziyor dedim. Gerçekten de öyleymiş ama ya. O koltukta şeye basıp dönmek. Bu tonamasın dönmek. Evet inanılmaz. <laughs> Bu evet. sene artık e, Melike Şahin'in takım şampiyonu olabilecek diyebilecek miyiz? Ya bunu söylemek için birkaç röportaj daha...